Çok yaşa.
Haydi. Ya Ruhi abi, Huriye abla da nezle olmuş. Meleğime bulaştırmasa bari.
Huriye hasta mı olmuş? Ah! Çekil bakayım, çekil. Oğlum çekil, vallahi yapıştıracağım biraz ya. Huriye Hanımcığım, yahu geçmiş olsun. Hasta mı oldunuz? Hii, vallahi size hiç kıyamam canım. Ben şimdi iki tane limon sıkar size hemen. Yok yok. En iyisi greyfurtla domatesi böyle güzelce bir rendeleyeyim. İçine bir kaşık yoğurt, bir kaşık zencefil, bir karıştırdım böyle.
Ay Ruhi saçmalama. İlaç aldım, yarına da bir şeyim kalmaz.
Olmaz. Hayatta olmaz. Ben o şerefsiz mikropların var ya, sizin vücudunuzun hassas bölgelerinde dolaşmasına asla izin veremem. <laughs> Tarık! Yavrum iki tane hemen ıhlamur bol limonlu olsun. Hadi yavrum, hadi güzelim. Çok acil, bütün işlerini bırak. <laughs> Kızım burada seni de düşünüyorum. Çünkü erken tanı hayat kurtarır canım. <laughs> Ya Tavus Allah aşkına acil diyorum baksana. İki ıhlamur getir demedim mi? Çabuk getir, emrediyorum.
Başka emriniz var mı? Tipe bak tipe. Bir de emirler yağdırıyor. Huriye Hanım, sizden özür dilerim ama getirmiyorum.
Get, get, getir, getirmiyor musun? Sana yapacağım da çekiç.
Taarruz abi. Baksana bir.
Aha.
Kahve ne kadar?
<laughs> Dört lira. Sen nasıl içiyorsun? Orta mı?
Yok be abi, ben kahve mavi içmem. Kahvenin bütünü kaç lira? Babam yeni emekli oldu da burayı sinema kafe yapacağız. Bak bir tane buraya, bir tane buraya, iki tane plazmayı koyuyorum abi. Efsane bir şey oluyor. Hem sen arada sen de gelir izlersin.
Sen kimin kahvesini sinema kafe yapıyorsun ya? B- benim kahvem satılık değil.
Abi azıcık eski kafalı olmayın. Bırakın bunları ya. Efsane bir şey olacak diyorum ya.
Çocuğum sinirlendirme. Uza.
Aman başka kahve yok değil mi?
Nereden çıkarıyorlar?
Taarruz, kahve satıyormuşsun galiba. Ben talibim.
Ya sizi bana sırayla mı veriyorlar? Kahvem satılık değil. Nereden çıkarıyorsunuz bunları anlamıyorum ki ya. Allah Allah. Oo Taarruz Bey, kahveyi satıyorsun ama kapı komşun emlakçı Zafer'e haber vermiyorsun.
Çok teessüf ederim.
Ya Zafer bak.
Sattırmam abi. Vallahi da sattırmam, billahi da sattırmam. Heredot Baba burada hikaye anlattırıyor. Fa, fala sattırmam.
Safi, senin o etlerini yolar, pilavın üstüne koyar, ondan sonra da kahvede satarım. Anladın mı beni?
Taarruz, sen kahveyi mi satıyorsun?
Ne? Ya ne kahve satması abicim? Kim çıkarıyor bunları ya?
Niye öyle söylüyor bunlar?
Ne bileyim ben, niye öyle söylüyor bunlar? Kahvem satılık falan değil kardeşim. Kahveyi satmıyorum ben. Tamam mı?
Canım satıyor musun canım? Olur mu öyle şey ya?
Hayır satmıyorum canım. Nereden çıkardın Zafer?
Evet ya, öyle yazıyor abi.
Ya saçmalama, nereden ya?
Öyle, Allah Allah.
Ben ben sana kahvemi satmıyorum.
Ya, ya sattırmam abi.
Kahve satılık değil. Bu adam da kahveyi satmıyor. Zaten sen satmayacak olsan bu adamlar gelip nereden Kardeşim, bak tamam satılık değil diyor.
Evet, kahvesini sattırmam abi. Para ihtiyacı varsa vereyim abi ya.
Sen buraya kahveyi satmıyorsun.
Kahve
Bir saniye vereyim ya. Ya bir saniye vereyim. Ya bir dur abi. Bir saniye ya. Abi. Abi ne oluyor burada? Taarruz kahveyi satıyormuş. Ben de talip oldum. Adam üstüme yürüyor ya. Alacağım kahveyi.
Ali Kıran başka sen misin sen ya? Zorla mı alacaksın kahveyi?
Parası da değil mi ya?
Satmıyoruz abi. Parasıyla marasıyla yok abi.
Allah satılık değil.
Satmıyoruz. Ya. Allah Allah, bitti ya.
Allah Allah kahve. Yahu kahve.
Para, para mara yok abi. Para mara.
Ya ben
Gözünüzü seveyim.
Ben veririm parayı.
ben
Ya satmayacağım diyor adam.
Paraya ihtiyacı varsa para ihtiyacı varsa ben sattırırım abi.
Adam satmayacağım dedi.
Ben veririm Para lazımsa vereyim ya.
Evet.
Allah Allah.
Pardon. Kahve satılık yazıyor orada. E, kim yazdı onu? E, pardon. Dur kızım dur dur ben onların anlayacağı dilden konuşacağım şimdi, sen dur.
Ya kahve satmıyorum kardeşim. Kahve. Ya kahve.
Kahveyi taraflar!
Dinlemeden bağırmamak lazım.
Ya Huriye Hanım ne yapıyorsunuz Allah'ını seversiniz ya?
Ya niye sinirleniyorsun ki sen Tarık ha? Adamların ne suçu var ayol? Camdaki yazıyı görmüyor musun?
Kelepir satılık kahve. Kim yazdı bu satılık kahve yazısını? Ha? Kim yazdı?
Kim yazacak sence? Ha, kim yazacak? Ruhi tabii ki, Ruhi.
Ruhi!
Ne var?
Ne var?
Ne olacak ha? Evet. Bana bak, senden iki tane ıhlamur istedik, getirmedin. Ben de sana böyle bir şaka yaparım. Biraz eşek şakası olur ama olur yani. Ya.
Ya ben şimdi sana ıhlamuru getireceğim Ruhi.
Aa! Namaz vakti geçmiş. Hadi baş baş. Buraya gel Ruhi. Buraya gel dedim.
Kardeşlerim, su gibi aziz ol, su verenlerin çok olsun, su gibi ömrün olsun demek bizim adetlerimizdendir. İşte dağlarından, şorul şorul akan nehirlerinden, memleketin dört bir tarafına ikram ettiği nefis, leziz suyuyla, masmavi gökyüzüyle, zümrüt yeşili ormanlarıyla, zengin mutfağıyla, beş yıldızlı otellerin şeflerine tarifler dilendiren güzeller güzeli, şehirler şehri Maraş, aziz ol, kerim ol, daim ol. Amin. Ve bit tabii mini mini çocukların sevgilisi, midelere bayram ettiren, otuz iki dişe keman çaldıran dondurmanın da ana vatanı Maraş. İşte kardeşlerim, memleketimizin yakasında bir nazar boncuğu gibi asılı duran bu Maraş'a yılan kılıklı düşmanlar sürüne sürüne, sinsi sinsi sızarak zehirlerini akıtmaya başladılar. Akabinde ve detayında şehre girdikleri andan itibaren Maraş Kalesi'nin duvarlarını spreylerle boyadılar. Arabaların aynalarını söküp üzerinde tepindiler. Şehir tabelalarına dıran dıran diye kurşunlar yağdırdılar. Dondurma tezgahlarının altına alevler yakıp dondurmaları erittiler. İşte kardeşlerim, bu iğrenç düşmanlar Maraş meydanında yüzlerce çocuğa, fakire, fukaraya, garibe gurabaya bila bedel süt dağıtmakta olan Sütçü İmam adıyla maruf Ali ile göz göze geldiler. Kardeşlerim, Fransızların başındaki bulaşık komutan Sütçü İmam'ı görünce şu kır sakallı adam da kim, ne yapıyor bu çocuklarla böyle diye sordu. Askerleri, vallahi efendim silvuple bu adam garibin teki, sanki kendisi çok zenginmiş gibi fakire fukaraya bedavaya süt dağıtıyor. Bir de camide vaaz veriyormuş. İmammış yani dediler. Akabinde komutan niya diye iğrenç bir kahkaha atarak bundan sonra buraların sahibi benim, ondan mütevellit sütün sahibi de benim, ineğin sahibi de benim, güğümün sahibi de benim diyerekten sütçü imamın üstüne doğru yürüdü.
Yahu şu canın sahibi bile biz değiliz. Buna ne oluyor da böyle Fransız horozu gibi kabarıyor?
Bulaşık Fransız komutan çocukları elleriyle iteledikten sonra sütçü imamın karşısında durdu. Bana bak ihtiyar dedi. Bundan sonra burada senin süt dağıttığını falan görmeyeyim. Buralar artık bizim. Bir daha görürsem seni tek kurşunda öldürürüm diye sütlerin bir kısmını döktü. Bakraçları makraçları fırlattı. Hatta bir miktar süte su katıp bu adam süte su katıyor diye dedikodu bile çıkardı. Kardeşlerim, sütçü imamın etrafını çevirmiş yüzlerce çocuk devye rasa bir cesaretle bu Fransız bulaşığının önüne atladılar. Sütçü imam onları durdurdu. Yavrularım dedi. Sabretmek boyun eğmek değil, mücadele etmektir. Biz son ana kadar yurtta sulh, cihanda sulh deriz. Benim için üzüldüğünüzü, dişinizi sıktığınızı biliyorum ama sabredin. Çünkü sabır dileyene dağları devirtir. Allah sabredenlerle beraberdir dedi. Allah! Akabinde ve detayında sabır taşı, cesaret abidesi, irfan numunesi Sütçü İmam'a Fransız askerleri iyiden iyiye uyuz oldu. Bu adama ne yapsak bir arıza çıkarttıramayacağız. İyisi mi iğrençlikte ve vicdansızlıkta vites attırıp bu ve bunun gibileri delirtmemiz lazım dediler. Ertesi gün Sütçü İmam ve ahali cuma namazının hitamından sonra kahveye doğru ilerlerken bir feryat duyuldu.
Kim bilir ne pislik peşinde yine iblisler. Çıkar kokusu.
Koşarak sesin geldiği yere gittiklerinde bir de ne görsünler? Fransız askerleri birkaç Türk kadınını aralarına almış, itiyorlar, kakıyorlar, başının örtüsünü çekmeye çalışıyorlar. Bir taraftan da niha diye kahkahalar atıp bundan sonra burası Fransız toprağı, burada başörtüsü takamazsınız, bizim gibi anzolotu mazotu çekeceksiniz, bize hizmet edeceksiniz diye bağırıyorlar. Bunun üzerine kalabalığın içerisinden Kara kaşlı, kara gözlü, kaytan bıyıklı, çakmakçı Sait denilen bir kahraman fırladı. Bre kafirler, çekin elinizi bacımın örtüsünün üzerinden, çekin elinizi vatanımın üzerinden deyip yaradana sığındı. Fransız askerine yukarıdan aşağı şırank diye bir Osmanlı tokadı patlattı.
İçimin yağları eridi vallahi. Dişlerini eline almıştır terbiyesiz.
Akabinde arkadaşlarının yediği tokatla bijon vidaları yerinden fırlayan, motor pistonları dağılan Fransız lejyonlar silahlarını çekip dan diye Sait'e ateş ettiler. İşte o anda zaman durdu. Çocukluk arkadaşı, can yoldaşı Sait'in alkanlar içerisinde yere yığıldığını gören Sütçü İmam yumruğunu havaya kaldırdı. Bizim için asıl olan önce canan, sonra candır. Zülfiyar'e dokundunuz, ses çıkarmadık. Ama yarın zülfüne dokunursanız bizim de size verecek bir cevabımız vardır diyerekten babasından kalma halis mulis Karadağ işi tapancasını çıkardı. O Fransız askerinin alnının ortasına dran diye ateşledi. Akabinde Kayseri'den Cakçan Ali, Karadeniz'den Fadime abla, İzmir'den Yörük Efe, Rumeli'nden Hüsniye Bacı ayağa kalktı. Yani kısacası dirilen insanlar değil, koskoca bir memleket oldu.
İyi de aga, benim kafama bir şey takıldı. Bu kurşundan hemen sonra Maraş'tan düşmanı defettiler mi?
Etmezler mi kıl kardeş? Maraş halkı Gazi Mustafa Kemal Paşa ile birlikte bunları paspas gibi, kirli su gibi dışarıya def ettiler. Zaten yıllar sonra Maraş'a İstiklal Madalyası takıp kahraman ünvanını verdiler. Kahraman Maraş!
Ha, demek o ismi oradan aldı.
Vatanımın her toprağı kahraman.